Şurada dursana bir.
Burada.
Heh, tam şurası.
Evet, tamam.
Gül biraz gül. Gül.
Ya Derin.
Ya gül işte. Kıpırdama bir gül. Çok güzel çıkıyor.
Biz ne yapacağız bu fotoğrafları?
Bir, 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 bir kere kıpırdama ondan sonra söyle tamam mı? Heh. Bak burada çok güzel gel.
Nereye?
Şuraya yakın hemen burası. Dur burada.
Tamam.
Buradayken çekeyim işte. Bir daha ne zaman geleceğiz?
Ya daha Atakan abim var. Sonra Füsun ablam var. Yani bizde nikah bol.
Sen?
Ben. Ben evlenmeyeceğim.
Niye?
E, daha okuyacağım.
Sonra?
Sonra çalışırım. Belki okumaya devam ederim.
Bilmiyorsun yani.
Ya biliyorum. Yani bildiğim tek bir şey var. O da annem gibi olmayacağım. Kendim için bir şeyler yapacağım yani.
Gel fotoğrafları göstereyim.
Gerçekten.
Gel.
Hayır. Çok kötü.
Niye öyle?
Neden?
Hareket etmiyor çünkü hepsinde.
Kon- sen konuşturdun. <laughs> Konuşturuyorsun beni.
Hayır dur bekle bekle bekle.
Kapat. Git başka bir yerlere.
Güzel olan vardır.
Hadi.
Hayır.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi. Yok çekmiyor.
Ya ben de internete giremiyorum.
Ne yapacağız? Buluruz bir yolunu ya.
Bir dakika. Bu taraftan gelmemiş miydik?
Yok ya buradan geldik.
Nereye?
E geldiğimiz yola gidiyorum işte.
Ya bilmiyorum ya. Bak annemler merak edecek. Hava da kararmak üzere.
Onlar masaj yaptırdı. Şimdi uyumuşlardır.
Ya bilmiyorum ama buradan geldik.
Ya hayır buradan geldi. Bak göreceksin şimdi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz daha gel.
Ha. Oh, tamam abi. İyi hadi. Hadi bekliyoruz.
Atakan.
İyi annem iyi. Her şey yolunda. Doktor bir sıkıntı yok demiş. Mihran da şimdi eve bırakmış geliyormuş. Hadi geçmiş olsun.
Ay hadi geçmiş olsun hakikaten.
Ayşim.
Hı. Ha, şimdi geliyor ya o. Aradı dedi beni geliyorum dedi. Yoldalar.
Başıma ne umduk ne bulduk.
Hayır ablam iyi de gidiyordu. Ben Ayla'yla konuştum, tam kıvamına geldi.
Ne dedi?
Sen ne zamandan itibaren uyudun Füsun? En başından mı yavrum?
Hanımefendiye vakti geldiğinde konuş dedim de.
Uzattı, uzattı Ato. Zaten içerisi iki yüz derece. Yağlar, kokular. Bende kafa kalmadı.
Yalnız iyi otelde ha.
Var bir uğursuzluk var da hakkından geleceğiz inşallah.
Baktım. Eh, Ayşim geldi herhalde. Hey, Ayşim neredesin?
Geldik ablam. Ya minibüse geldik de biz kaybolduk.
Biz Atakan abi aradık ama söylemedi mi?
Ya söyledi de kaç saat oldu ha? Yediniz mi bir şeyler?
Yok ablam vallahi kurt gibi açız.
Gelin hadi.
Tamam.
Tamam sen geç.
Oğlum ayakkabını çıkar.
Evet tamam.
Şu... Orada değil, gel gel.
Burada.
Ama burada ne bağırıyorsun? Gel çıkar ayakkabılarını. Kusura bakma bizim evde böyle.
Abla biraz kibar olur musun?
Seni var ya ben. Paramparçık ederim ha.
Böyle giriyorum.
Gir oğlum çorabınla. Biz de çorapla gidiyoruz.
Terlik iyiyim.
Giy. Ne kikir diyor kız?
Ne ne? Konuş, konuş.
Ayşim.
Çok kabasın.
Kaba mıyım? Terbiyesiz.
Nereye?
Nereye gittiniz? Ellerinizi yıkayın.
Nerede yıkayacağız?
Yukarı banyoya. Ben, ben de geleceğim. Abla.